Kardeşlerim, muazzez müminler, geçen hafta hutbenin mevzusu Yahudiler. Aslında bu hafta farklı bir mevzuyu, belki Kadir Gecesi'ni burada mülahaza etmek isterdim. Belki buraya gelene kadar, biraz öncesine kadar o noktada düşüncelerim vardı fakat Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın makamı olması hasebiyle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu makamda ümmetin derdi, ümmetin sıkıntısı neyse bir anlamda gündemi çözen esasları, ilkeleri Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam minberde onları ümmetiyle paylaşır. O halde Gazze denizden, Gazze karadan, Gazze havadan bombalanırken Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bugün hayatta olsaydı, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem belki burada saatlerce ümmetine Gazze üzerine konuşacak. Madem ki bu makam Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a aittir, o halde onun gereğini, onun sünnetine ittiba ederek yapma mecburiyetimiz var. Mevzu yine Yahudi. Hani dünyada insanlar var. Onlar suç işleyenleri, adi işleri irtikap edenleri ne kadar bayağı, ne kadar sefil olsalar dahi yüzlerinde bir kızarma, yüreklerinde bir mahcubiyet hali olur. Yani bir adam göğsünü gere gere ben hırsızım diyemez, ben katilim diyemez, ben kan emiyorum diyemez. Fakat Kur'an-ı Hakim'de Cenab-ı Hak bize bir milletten bahsediyor, Yahudiden bahsediyor. Yani bunlar diyor hırsızlık yaparlar ve sonra da göğüslerini gererler. Biz derler ki Allah'ın ayrıcalıklı kullarıyız, üstün bir milletiz. Dilediğimiz zaman alırız, yetim, dul, kimi, kimsesi olmayanların sofralarından ekmekleri talan ederiz, hırsızlık yaparız. Bu bizim hakkımız derler. Kur'an-ı Hakim bize onları anlatırken sen onların içinden öyle adamlar var ki onlara bir dinar versen, bir dinar borç versen, sonra onun başına diklensen, onu ver desen onu sana vermezler. Neden vermezler? Çünkü bunu kendilerine hak görürler. Onlar ümmi derler. Allah ümmiler üzerinde, diğer insanlar üzerinde bize bir hak verdi. Onların yetimlerinin, dul kadınlarının, kimi kimsesi olmayanlarının mallarını istediğimiz zaman alırız, talan ederiz.
Kur'an-ı Hakim Yahudinin, bu hırsızların da yaşadığı Medine'ye konuşuyor. Men zellezî yukrizullâhe karzan hasena. Kim Allah'a borç verir? Hani Cenab-ı Hak malın sahibi, mülkün sahibi, fakat zaman zaman insana da mala sahip olduğunu hatırlatır. Tıpkı bir babanın çocuğuna kendi malından bir kısmını verip hadi yavrum git sen şu yetime ver, şu dul kadına ver diye onu yardım yapmaya teşvik eder. Allah Azze ve Celle de mülkün sahibi olarak insanlara, kullarına buyuruyor ki kim Allah'a güzel bir şekilde borç verir, karşılığını kat kat alacak. Yahudiler, insanların malını çalanlar, onlar diyorlar ki لَقَدْ سَمِعَ اللّٰهُ قَوْلَ الَّذ۪ينَ قَالُوا اِنَّ اللّٰهَ فَقِيرٌ وَنَحْنُ أَغْنِيَا. Muhammed'in Rabbi fakir dediler. Biz zenginiz. Muhammed'in Rabbi yetimler için, dul kadınlar için ya da İslam ordusunu teçhiz edebilme adına bizden dünyalık istiyor. Böyle bir Allah olur mu dediler. Allah benim holdingime, benim küresel şirketime, onu nasıl kullanacağıma, kime verip vermeyeceğime Allah karışamaz dediler. Alay ettiler. Yani bir tarafta bu adamlar var kardeşlerim. Allah'ın mülküne, Allah'ı dünyasına karıştırmayan, hırsızlık yapan ve bunu da göğsünü gere gere söyleyen adamlar. İşte bugün dünyayı onlar yönetiyorlar. Birleşmiş Milletler'in ilkelerini, esaslarını onlar tayin ediyorlar. Onun için onların şehirlerinde, Paris'te, Londra'da, New York'ta insanlar dünyadan kâm alıp, zevk alıp dolaşırken Bağdat'ta, Kahire'de, Gazze'de, Doğu Türkistan'da, Arakan'da insanlar yavrularının tabutları arkasında gözyaşı döküyorlar. Çünkü dünyayı hırsızlar idare ediyorlar. Bir tarafta Londra'nın, New York'un katilleri var. Karşı tarafta Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın terbiye ettiği sahabe. Onların yolunda olanlar, onların izinde yürüyenler var. Adi bin Hatim radıyallahu anh bir gün eline ekmek alıyor. Evinin dışına geliyor. Ekmeği orada ufatıyor, yani küçük küçücük dilimler haline getiriyor. Karıncalara veriyor. Diyorlar ki neden böyle yapıyorsun? Diyor ki Adi bin Hatim, hocası Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, İnnehunne caratun lena ve lehunne aleyna hakkun. O karıncalar da bizim komşumuz. Yarın kıyamet günü onlar da huzur ilahiye gelecekler. Allah Azze ve Celle o karıncalara beni soracak. Benim evimde ekmek, benim evimde şeker varken o karınca, belki bir anne yavrusuna ekmek ararken, mama ararken dolaşan o karıncayı soracak. İşte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmet kadrosu. Peygamber devlet başkanı Ömer'i Aleyhisselatü Vesselam Oradan çıkardılar, o ahlakı, o ruhu verdiler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim Medine'de o Yahudi'yi yuharrifûnel kelime an mevâzi'i, Allah'ın ayetlerini tahrif eden, milletin malını çalan, peygamber öldüren, her türlü eşkıyalığa irtikab eden Yahudi'ye Allah'tan kork diyor. Gel tövbe et diyor. Tövbe et, hidayete er. Bak Musa benim kardeşim diyor. Ben de sizin kıblenize, Beyt-i Makdis'e doğru namaz kılıyorum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de tam 16 ay Beyt-i Makdis'e, Yahudilerin kıblesine namaz kıldı. Onlar gelsinler ıslah olsunlar diye. Fakat Medine'den kalktılar, Mekke'ye gittiler. Mekkeli müşriklerle buluştular. Onlara dediler ki Medine'de peygamber var. Medine'de peygamberlik iddiasında bulunan Muhammed var. Ona karşı ittifak oluşturuyoruz. İnsanları aynı safta toplama gayreti içindeyiz. Gelir misiniz dediler. Mekke müşrikleri, biz putlara tapıyoruz. Biz taşlara ibadet ediyoruz. Siz bir olan Allah'ı kabul ediyorsunuz. Muhammed de la ilahe illallah Muhammed Resulullah diyor. Siz belki onun adamısınız. Belki bizi aldatmaya geldiniz. Belki bizi büyük bir tuzağın içine çağırıyorsunuz. Sizin sadakatinizi, bizim yanımızda olduğunuzu öğrenebilme adına şu bizim putlara secde edin dediler. Hubel'in, Menat'ın karşısında, taşların huzurunda secdeye kapanın dediler. Elem tara ilellezine utu nasiben minel kitab yu'minune bil cibti ve't tağuti ve yekulune lillezine keferu haulâi ehda minellezine amenu sebila. Onlar Mekke'de putların karşısında secdeye kapandılar. Yani Kur'an-ı Hakim o hırsız milleti bize anlatırken onlar o kadar adi, o kadar bayağı ki Mekkelileri ya da gücünden istifade etmek istediği insanları yanlarına, saflarına çekebilmek için Allah'ı bırakırlar, Musa'ya ihanet ederler, onlar taşlara secde ederler. O kadar adi bir millet onlar. Dediler ki Mekke müşriklerine, siz Muhammed'den daha doğru yoldasınız. Ulaikellezine la'nehumullah. Allah diyor ki Allah'ın laneti üzerine olsun ey Yahudi. Allah'ın rahmetinden uzak ol. Lanet yağsın senin üzerine. Kur'an'ın diliyle Allah rahmetinden uzak dur diyor Yahudi'ye. Efendimiz Aleyhisselam Medine'de bunlarla mücadele ediyor. Sulha selamete davet ediyor. Fakat Müslüman kadınların iffetlerine saldırıyorlar. Birinci darbeyi Benu Kaynuka alıyor. Sonra Beni Nadir, Benu Kurayza. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu üç kabilenin, üç Yahudi topluluğunun ağır darbe almasından sonra Hudeybiye'ye gidiyor. Mekke'ye gidecek, Kabe-i Muazzama'da tavaf edecek. Hudeybiye'de Allah Resulü'nü durduruyorlar.
Buradan öteye gidemezsin diyorlar. Allah'ın beytini tavaf edemezsin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hudeybiye'den geri dönüyor. 1400 sahabi, 1400 sahabi Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Hudeybiye'de ölümüne biat ettiler. İslam böyle olur ya Resulallah dediler. Canlarımızı istiyorsan işte canlarımız. Sa'd bin Muaz'ın Bedir'de söylediği gibi İyyana turid ya Resulallah, Ensar'ın görüşünü mü soruyorsun? Eğer canımızı istiyorsan işte canlarımız, evlatlarımızı istiyorsan işte evlatlarımız. Eğer şu denize gireceksen, bize de o denize girmeyi emrediyorsan, vallahi ya Resulallah, Ensar'ın içinde birisi tereddüt etmeden senin ardında o denize girer ya Resulallah. 1400 sahabiyle Allah Resulü'nün üzerinde o sekinet olduğu halde Hudeybiye'den Medine'ye dönüyor. Kur'an-ı Hakim bize o dönüşü anlatırken لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ اِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرَةِ فَعَلِمَ مَا فِي قُلُوبِهِمْ فَأَنْزَلَ السَّكِينَةَ عَلَيْهِمْ وَأَثَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا. Allah sizden razı oldu ey 1400 Müslüman. Canınızı ortaya koydunuz ya, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın sancağı biz çiğnenmeden yere düşmez dediniz ya. Siz şimdi Allah göklerin kapısını açtı, sizi Hazreti Cebrail selamlıyor. Allah sizden razı oldu Ömer, Allah senden razı Ebu Bekir, Osman, o sadakatle dönüyorsunuz Hudeybiye'den Medine'ye. Allah sizin kalbinize sekinet yağdırıyor. وَأَثَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا. Mekke'ye giremediniz fakat önünüzde Hayber var. Allah size Hayber'i gösteriyor. Medine'nin çevresindeki son Yahudi mikrobunu temizleyeceksiniz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın razı olduğu 1400 kişiyle Medine'ye geliyor. Medine'de hazırlık yapıyor. Son Yahudi mikrobunu temizleyecek. Sonrasında Fede'yi de ıslah edecek. Oraya giderken Medine'de gelmek isteyenler var. Biz de katılalım ya Resulallah. Biz de Yahudi ile cihad edelim. Allah Resulü olmaz buyuruyor. Yahudi ile cihad edeceklerin iki şartı var. Bir, Allah onlardan razı olacak. İki, Cenab-ı Hak onların yüreğine sekinet indirecek. Yani onlar Pentagon'un ordusu var, bunu hesaba katmayacak. Yahudi denizden geliyor, havadan geliyor, karadan geliyor. Onu hesaba katmayacaklar. Allah onların yüreğine sekinet indirecek. Gazze sahiline 3 tane çocuk, 4 tane yavru gelecek. Denizde İsrail'in denizaltıları var, filoları var. Onlarla alay edercesine orada koşacaklar, oynayacaklar, Allahu Ekber diyecekler. Hayber'in kapısına onlar gelebilir. Bir, Allah razı olacak. İki, o yüreklere semadan sekinet indirecek. وَأَثَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hayber önünde bir çoban, Hayberliler, Yahudiler şimdi Gazze'de yaptıkları gibi nasıl operasyon hazırlığı yaptılar, karadan gidiyorlar şimdi. Onlar da hazırlık yapıyorlar. O surların içerisinde çok güvendikleri Hayber'de Allah Resulü'nü hezimete uğratacaklar. Bir çoban, Afrikalı siyahi çoban, hakim rivayet ediyor. Onların hazırlığını görünce soruyor, ne bu hazırlık? Peygamber olduğunu iddia eden Muhammed geliyor. Onunla savaşacak, savaşa hazırlanıyoruz. Çoban Yahudinin koyununu bekliyor. Koyunları Allah Resulü Aleyhisselam'ın olduğu yere sürüyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi görüyor. Hani Velid bin Velid uzun bir ayrılıktan sonra elindeki kelepçeleri, ayağındaki prangaları kırıp 400 küsür kilometrelik yolu kat edip Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın huzuruna Medine'ye çıkınca Efendimiz'e bakmış, bir bakmış, sonra ene mittu ya Resulallah, öldüm ben ey Allah'ın Resulü. O mübarek yüzüne nasıl bakabilirim ki? Mekke'de ben mahsur kaldım, seni göremedim. Ebu Bekir gibi, Ömer gibi arkanda namaz kılamadım. Keffinni bi fadli thevbik mimma yeli cesedek. Şimdi ölüyorum, o yüzündeki nur, o yüzündeki feyiz, ruhumun Allah'a teslim oluşuna belki sebep ya Resulallah. Defnedilince üzerindeki cübben kefenim olsa yerin altında seni koklasam ya Resulallah. Belki Velid bin Velid gibi o çoban Efendimiz'e geliyor, Allah Resulü Aleyhisselam'a bakıyor, Efendimiz'in yüzünde kayboluyor, teslim oluyor. Sonra diyor ki Yahudi çobanı, Afrikalı çocuk, Ma tekulu ve ma ted'u ileyhi. Ne diyorsun ey Muhammed? Neye davet ediyorsun? La ilahe illallah, Muhammed Resulullah demeye çağırıyorum. Allah'tan başka ilah yok ey çocuk. Muhammed Allah'ın Resulü ey çocuk. Allah bizi taşlara, Allah bizi otlara secde etmek için değil, Allah bizi ona kul olmak için yarattı ey çocuk. Kul la ilahe illallah. Çocuk diyor ki, ey Muhammed, iman edersem, teslim olursam Allah bana ne verecek? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sana Hayber'den bir dükkan, sana Hayber'den bir hurmalık, sana Hayber'den arsa verilecek demiyorlar. Hazreti Muhammed buyuruyorlar ki, in mitte ala zalik felekel cennet. Eğer bu halin üzere ölürsen Allah sana cenneti nasip edecek ey çocuk.
Allah Resulü Aleyhisselam'la Hayber'e girer çocuk. Hayber'de o çocuk şehit olur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çadırına şehitler getiriliyor. Şimdi İsmail Heniye'nin Gazze'de annelerin yavrularının naaşlarını, bedenlerini taşıdığı gibi Müslümanlar Hayber'den ümmetin cesetlerini taşıyorlar Hazreti Muhammed'in çadırına. Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam o çobanı arıyor. Hani kendisine gelen o çobanı koyunlarıyla gelmişti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme şu koyunları gideyim Yahudi'ye teslim edeyim, onlar bana emanet deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları bırak, Allah azze ve celle o koyunları Yahudi'ye ulaştırır buyurmuş. Koyunlar Yahudi'ye gidince Yahudi Muhammed bunu da aldı, bu da iman etti demişti. Şimdi Peygamber aleyhisselamın önünde çadırında o çoban var. Çobana baktılar, üzerinden cübbeyi çıkardılar, çobana sardılar, önüne koydular, arkasında Hayber şehidinin namazını kıldılar. Hz. Muhammed aleyhisselam olsaydı şimdi minberde Gazze'yi konuşacak, İsmail Heniye'nin kucağında taşıdığı çocuklar Hz. Muhammed'in kucağında olacak. Allah Resulü üzerinden cübbeyi çıkaracak. Siz bu davayı korumak için burada şehit düştünüz. Kudüs'ü beklediniz. Burada kahramanca vuruştunuz. İşte sizin kefeniniz Hz. Muhammed'in cübbesi olsun diyecek. Kardeşlerim, Yahudi Hayber'de mağlup oldu. İslam'a teslim oldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra tam 1300 yıl Yahudi İslam ümmeti içerisinde İslam ümmetinin emanıyla yaşadı. İslam ümmetinin tebaası oldular. İspanya'da onları mahkum edince geldiler İslam yurduna, Devlet-i Aliye iltica ettiler. Bizi kurtarır mısınız dediler. Tam 13 asır zelil bir halde yaşadı Yahudi. Şimdi o Yahudi dünyaya zulmüyle hükmediyor, ümmete kan kusturuyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki kardeşlerim, İmam Buhari, İmam Müslim rivayet ediyor. Sallallahu aleyhi ve sellem, La tekumu sa'a hatta yuqatilel muslimunel yahud. Müslümanlar Yahudilerle savaşmadan, onları mağlup etmeden kıyamet kopmayacak. Bütün alimler bu hadisi şerife baktılar, sahih olan peygamber sözüne taaccüp ettiler. Nasıl olur dediler. Bir avuç Yahudi Müslümanlara galip olacak, sonra Müslümanlar onlarla savaşacak, onları yenecek. 1300 yıl, 13 asır zelil bir halde yaşayan Yahudi ayağa kalkabilir mi dediler. O büyük alimler, hadis şarihleri bu hadise bir mana veremediler. Ta ki Abdülhamid düşene kadar, Kudüs yetim kalana kadar, Filistin ortada sahipsiz terk edilene kadar. Şimdi Yahudi 1,5 milyarlık alemi İslam'a kan kusturuyor.
Krallar susuyor. Onlar gökdelen dikme yarışında. Onlar insanlara kulluk yarışında. Ama Gazze'de çocuklar direniyor. Gazze'de kadınlar direniyor. Gazze'de aksakallılar direniyor. Hazreti Muhammed'in sancağı bu bedenler çiğnenmeden yere düşmez diyor Gazze'de Muhammediler. Onlar o hadisin vukuunu bize bildiriyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisin devamında buyuruyor ki, Yahudi Müslümanlara yeryüzüne o kadar zulüm getirecek, yeryüzüne gökyüzünden uçaklarıyla, karadan toplarıyla, tanklarıyla o kadar mermi yağdıracak, o kadar yetim yavru kalacak ki ağaçlar Yahudiden nefret edecek, taş ondan nefret edecek, denizin dibinde balıkların Yahudi'ye öfkesi olacak. Kuşlar semada uçarken Yahudi'ye nefret edecekler. Hatta o kadar olacak ki, o kadar nefret olacak ki يَقُولُ الْحَجَرُ اَوِ الشَّجَرُ. Taş diyecek, ağaç diyecek. Ya Muslimu ya Abdallah, ya Muslimu ya Abdallah, hâdâ Yahudiyyun halfi. Ya Muslimu ya Abdallah, hâdâ Yahudiyyun halfi feta'al faktulhu. Ey Müslüman diyecek, şu arkamda taş konuşacak, ağaç konuşacak, arkama bir Yahudi saklandı. Çocuk katili, Gazze'de yavruları top oynarken öldüren o denizaltının kaptanı burada ey Müslüman diyecek. Allah'ın kulu gel o Yahudi'yi öldür diyecek. Taşlar konuşacak. Fakat kardeşlerim, o taşlar nasıl konuşacaklar? Ağaçlar nasıl dile gelecek? Ya Muslimu diyecek. Müslümana konuşacak. Ey Arap demeyecek. Ey Türk demeyecek. Yani bu davayı Arap davası olarak görenlere, Gazze'yi Araplar çözsün diyenlere taş ve ağaç konuşmayacak. Bu dava Hazreti Muhammed'in davasıdır. Bu Hayber'in davasıdır diyenlere, Hudeybiye'den sekinetle, imanla dönenlere ağaçlar konuşacak. Ya Muslimu diyecek. Sonra ya Abdallah, Allah'ın kulu diyecek taş ve ağaç. Yani Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, dinara kul olana, paraya kul olana, emperyalizmden korkanlara, onların gücü var diyenlere konuşmayacak ağaç ve taş. Sadece Allah'a kul olanlara konuşacaklar. Kulluk bayrağını alan o çoban gibi, Hayber önünde Hazreti Muhammed'i karşılayan o çoban gibi kulluk bayrağını alanlar, Allah'ın kuluyuz diyenler, hakiki manada Müslüman olanlar 1400 kişi olunca işte o zaman Kudüs'te taşlar konuşacak, ağaçlar konuşacak.
Ya Muslimu ya Abdallah, hâzâ Yahudiyyun halfi fet'al faktulhu. Gel diyecekler, ağacın altında, taşın arkasında Yahudi var. Gel, çocuk katili var, gel ve onu öldür. Sadece bir ağaç konuşmayacak, gargat ağacı. Allah Resulü Aleyhisselam belki de o ağaçla Amerika'yı kastediyor, Washington'u kastediyor. Sadece onlar Yahudi'den nefret etmeyecek. Çin'e gidin nefret var, Rusya'ya gidin nefret var, meyhaneden çıkana Gazze'den bahsedin nefret var. Ama Batı'da gargat ağacının sesi çıkmıyor. Ey Batı, Gazze sahillerinde fok balıklarını öldürselerdi kudururdunuz. Dünyayı ayağa kaldırırdınız. Ölen balık kadar Müslüman çocukların değeri yok mu sizin katınızda? Ama 1400 kişi gelecek. Biz Müslüman olursak gelecek. Biz Müslüman olursak ağaç konuşacak kardeşim. Hazreti Muhammed konuşuyor. وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. Diline yalan ve yanlış demeyen Hazreti Resulullah buyuruyor. Minarede Allahu Ekber demek sünnet. Şimdi İsrail'in İstanbul'daki o kulübelerinin önünde Allahu Ekber demek farz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Medine'de değil Hayber'in önünde Allahu Ekber, Haribet Hayber buyurdu. Yıkılacak Hayber Allahu Ekber, yıkılacak Tel Aviv, minarelerden Allahu Ekber diyenler Yahudinin karşısında o kulübelerinin önünde Allahu Ekber dedikleri zaman yüz binler, milyonlar Kudüs'ün davası için sokaklara çıkınca, Kudüs kurtulmadan evimize dönmüyoruz deyince Hayber Müslümanların olacak. Biz dönersek Allah'ın rahmeti gelecek. Allah'ın rahmetinin gelebilmesi için Hudeybiye'deki 1400 sahabi gibi bu ümmet Hazreti Muhammed'e biat edecek. Allah Resulüne kayıtsız şartsız teslim olacak. İşittik ve itaat ettik ya Resulallah diyecek. İşte biz dönersek o zaman Kudüs'ün kurtuluş kararını Washington'dan beklemeyin. Kudüs'ün kurtuluş kararı Londra'dan, Paris'ten değil. Kudüs'ün hürriyet kararını Allah verecek kardeşlerim. Allah biz Müslüman olunca, biz kamil manada Kur'an'a dönünce, Hudeybiye'nin ashabı gibi olunca işte o zaman göklerin kapısı yeniden bizim için açılacak. Ama biz dönene kadar Kudüs'ün yavruları Gazze sokaklarında onlar direnmeye devam edecek. Belki tanklar şimdi Gazze sokaklarında onların evlerine kadar girecekler ama yüreklerindeki imana giremeyecek o tanklar. O toplar evlerine isabet edecek, babaları şehit olacak, kardeşleri, arkadaşları şehit düşecek. Evlerine, okullarına giren tank mermileri yüreklerine giremeyecek. Çünkü onların yüreklerinde iman var. Onların mürebbisi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.